Hepsi cezasını yatsın. Ödesin. Dünyaca ödeyecek. Bana diyorlar ödeyecek. Siz ödeyeceksiniz. Öyle ağalık paşalık var mı? Çalışmadan yan gelip yatmak bir kumaş pantolonla. Fakir görmek. Ben 10 yıldır sokaklarda yatıyorum. Kimsiniz ya? Kimsiniz evime, arabama, iş yerime, namusuma, ırzıma, namusuma? Namussuz sizlersiniz. Ödeyeceksiniz. Parmak izle ödeyeceğim. 999 katrilyon ton dolara imza atacağım. İCL Egalans 01'e geçireceğim. Ben de 01. Sıratın karşısı gibi ödeyeceksin aslan gibi. Adamı osurtturturum vallahi billahi çalışarak. Çalıştırarak. Sen benim dilimle, dinimle, dilim, ırkımla alay edersin ha. Bak ben adamı ne yaparım. Bak ben adamı ne yapıyorum bir gör. Sen bir yaşadıktan sonra bir gör bak diyeceksin Allah'ım nelere kadirsin. Bak Allah'ım diyeceksin sen nelere kadirsin.